Anne geliyorum ben. Sen mi buldun? Sen nereden biliyordun nereye gittiğini?
Sen, ben neredeyim biliyor musun? Çok sevdiğim bir ailem var benim. Hepinizi hepinizden daha çok severim ben. Öyle bir ailem var. Kendimi sevdirmek için nefret ettiğim, ihanet ettiğim, ne çare, gidip gidip geri döndüğüm. Ben sizi çok severken de nefret ettiniz benden. Hıyanet ettiğimde de. Ben neredeyim görüyor musun? Karaca bana dedi ki, kendini affettirmeye çalışma baba. O yüzden şimdi
Senin ağzından çıkan üç lafını... Çocuk! Selim! Senin karşında abin var. Abin! Hayrola? Yokluğundan istifade, edep, adap hepsi unutulmuş. Nereden biliyordun lan nereye gittiğini?
bilmiyordum, takip ettim.
Niye?
Senin kahramanın vardıysa benim yamacım vardı. Sanıyorsun ki en çok sen seviyorsun kardeşini. Ben seviyorum, ben!
Abiler, bayramlaşmanız bittiyse biraz konuşalım mı?
Öyle şey olmaz. O benim kardeşimin canına kastetti, benim. O hesabı ben göreceğim, ben.
Müsaade var mı gençler?
Estağfurullah, buyur.
Babam geldi mi?
Geldi. Annenin yanında şimdi.
Cumali abi, mesele kimin kardeşi, kimin intikamı meselesi değil. Çukur boş kaldı. Mücahit abiyle bir uğrayıp selamun aleyküm demek icap eder.
Doğru. Hakkı var.
Bırak. Biz peşine düşelim Mahsun'la Çeto'nun.
Aynen. Hem benim hesabım bir değil, iki değil, üç. Karım, çocuğum, kardeşim. O çetonun gözlerini kendi ellerimle oymazsam gözüm açık giderim.
Cumali, emanet var mı üstünde?
Var var emmi, rahat ol sen. Sende var mı?
Bak, arabada. Ben bir Celasun'u falan da arayayım.
Ha, ara ara. Damat da gelsin, iyi olur, işe yarar. Emmi senin, ben hemen peşindeyim.
Tamam hadi bekleyelim.